Aliağa'daki ulaşım araçları engelliler için çok uygun olmamadığından dolayı, özellikle akülü sandalye binecek arkadaşlarım için uygun olmadığı için akülü sandalye bizim için bu ulaşımlardan olmazsa olmazdı. Özellikle uzak noktalarda gelen arkadaşlarımız için şarj büyük bir problem yaratıyordu. Konuyu sağ olsun Serkan Başkanımıza ilettik. O da çözüm üretmiş. Birçok konuda yanımızda olduğu gibi bir daha tekrar bizim yanımızda olduğunu gösterdi. Bu bizim için çok önemli bir hizmet. Kendisine ve yetkililerden ve emeği geçenlere de çok teşekkür ediyorum.
Birisi burada, birisi Engelliler Derneği'ne yakın meydanda da bulunmakta. Bu üç şarj ünitesiyle engellilerin yolda kalması engellenmiş oldu. Yani engel kalkmış oldu. Bundan dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.